Evet arkadaşlar, derslerimize devam ediyoruz. Statik anahtar kelimesini göreceğiz arkadaşlar. Statik değişkenler ya da statik metotlar neymiş, nasıl kullanılıyormuş onu göreceğiz. Önce bir metod oluşturayım arkadaşlar. Void yazdır diye bir metodumuz olsun. Bu metodumuzun içerisinde bir değişken tanımlayayım arkadaşlar. Sayı ilk değer sıfır olsun. Daha sonra bu sayıyı bir artırayım ve ekrana yazdıralım. Sayımızı yazdırdık. Şimdi bu metodu çağıralım arkadaşlar. Ekranda sayı birdi, şey sıfırdı, bir olacak ve ekranda bir görmemiz gerekiyor. Şuraya da yazayım isterseniz, sayımız diyelim. F dokuza bastım arkadaşlar. Sayımız bir. Bu fonksiyonu tekrar bir daha çağırayım arkadaşlar. Tekrar F dokuza basıyorum. Sayımız gene bir. İsterseniz dört defa çağırmış olalım. Şunu kopyaladım, yapıştırdım. F dokuza bastım. Hep bir çıktı gördüğünüz gibi. Şimdi burada arkadaşlar bu sayımız e, normal bir sayı. Statik değil. Statik olarak tanımlayalım. Statik sayı eşittir sıfır. Şimdi F dokuza tekrar basıyorum arkadaşlar. Sayımız gördüğünüz gibi bir, üç, dört diye arttı. Burada statik olarak tanımladığımız zaman değişkeni program başlayınca ilk değerini alıyor e, ve o değeri eğer güncellersek iki yaptık. Program koruyor. O, o sayıyı koruyor. üç yaparsak koruyor. dört yaparsak koruyor. Yani metodu her çağırdığımızda son durumunu koruyor. Ancak e, eğer bunu statik yapmazsak metodu her çağırdığımızda değişkeni tekrar baştan başlatıyor. Sıfır olarak e, bir artırarak bir değerini o nedenle görüyoruz. Şimdi bunu bir de sınıf oluşturalım. Sınıfın içerisinde nasıl kullanıyoruz? O şekilde bir e, örnek yapalım. E, kişi sınıfı oluşturayım arkadaşlar. Kişi sınıfının erişim belirleyicisi önce public olsun. E, integer sayı diyeyim arkadaşlar. Bir constructor'ımızı oluşturalım hemen. Bu constructor'ımızı arkadaşlar şu sayıyı e, önce e, sayıyı yazdırsın arkadaşlar. Cout e, sayımız diyelim şöyle. Sayı diyelim. Tabi bu sayıyı burada e, görebiliriz. E, ilk değerini de atayalım isterseniz. on diyelim. Şimdi şu yazdır metodunu değil de biz kişiden nesne oluşturduğumuz zaman constructor otomatik çalışacak zaten. Oluşturalım. Kişiden K bir nesnesi oluşturdum. Ve F dokuza bastım arkadaşlar. Sayımız on. Sayımızı burada artırabiliriz. Artı artı. Tekrar çağırdım. Sayımız on bir. Ben bu sayıyı şöyle kişi nesnesinden iki tane daha oluşturayım. Kişi iki ve kişi üç olsun.
F dokuza basıyorum arkadaşlar. Hep sayımız on bir gördüğünüz gibi. Yani biz burada nesne oluştururken bu sayı değişkenini hep sıfırdan alıyoruz. Ancak bunu statik yaparsak arkadaşlar, statik. Tabi burada statik yaptığımız zaman bunun ilk atamasını dışarıda yapmamız gerekiyor. Nasıl yapıyorduk? Kişi e, geri dönüş değeri integer. Kişi sınıfının içerisindeki sayıya sıfır değerini verelim arkadaşlar. Şimdi görelim. F dokuza basıyorum. Sayımız bir, iki, üç diye arttı gördüğünüz gibi. Çünkü bunu statik olarak tanımladık. Bu statik olarak tanımlanan değişken aslında arkadaşlar sınıfın içerisinde ama sınıftan bağımsız iş yapıyor. Yani biz nesne oluşturduğumuz zaman e, static int sayı diye bir değişken oluşmuyor. Zaten bu nesne oluşmadan önce kendiliğinden program çalışınca bellekte yerini alıyor. Biz bunu arkadaşlar nesne oluşturmadan da erişebiliriz. Mesela şuraya integer sayı iki diyeyim. İlk değerini de vereyim arkadaşlar on diye. Şuraya geleyim tekrar. Kişi sınıfının içerisindeki elemanlara bu şekilde erişiyorduk. Sayı bu statik bir değer. Ben bu sayıya yüz değerini atayabilirim. Ve ekranda da görelim isterseniz. Zaten atadığım zaman otomatik constructor çalışacak ama şöyle yapalım. Biz nesne oluşturmadan bunu yazdıralım. Sayı değişkeni görelim arkadaşlar. Şimdi ekranda yüz görmemiz gerekiyor. F dokuza bastım. yüzü gördük. Biz nesne oluşturmadık arkadaşlar fark ettiyseniz. Ancak ben buraya şu sayı ikiye değer atayamam. Çünkü bu sayı iki statik değil. Normal bir değişken. Bu sayı ikiyi kullanabilmem için bu sınıftan nesne oluşturmam gerekiyor arkadaşlar. O zaman bir deneyelim. Sayı iki dedim. Sayı ikiye yüzü atadım. F dokuza basıyorum. Gördüğünüz gibi burada hata verdi. Buna erişemezsin dedi. Çünkü statik değil dedi. Statiğin önemi bu arkadaşlar. Yani nesne oluşturulmadan erişilebiliyor. Bu değişkendi. Aynı şekilde metot oluşturalım. Bir statik metot oluşturalım. Ee, şöyle yapalım. Void e, selamla diye bir metot oluşturayım arkadaşlar. Bu metodumu e, herkese selamlar diye bir mesaj versin. Bu metodumu kullanabilmem için arkadaşlar bu sınıftan nesne oluşturmam gerekiyor. İsterseniz onu da görelim. Şurayı bir sileyim önce. Kişi sınıfından K bir nesnesi oluşturdum. K bir nokta dedim. Şuradaki selamla metodunu çağırdım. F dokuza basıyorum. E, bu önce constructor çalıştı. Sayı bir dedi. Herkese selamlar dedi. Şimdi ben bunu peki şöyle kullanabilir miydim? Yani sınıf oluşturmadan kişinin içerisindeki selamla fonksiyonu çağırdığım zaman çalışır mı? Çalışmaz. Çünkü bu statik değil. Statik olarak ayarlayalım. Şimdi yukarıya geleyim.
Static void selamla. Şimdi erişmeye çalışalım. Kişi sınıfının içerisindeki selamla metodunu çağırıyorum. F dokuza basıyorum. Gördüğünüz gibi nesne oluşmadı. Yani constructor çalıştı diye şuradaki mesajımız, e, sayımız diye bir şeyimiz gelmedi gördüğünüz gibi. Direkt selamla metodunu direkt nesneye oluşturmadan kullandık. Yani statik bir de özelliği olması nedeniyle bunu bu şekilde kullandık. Peki nesne oluşturarak kullanabilir miyiz? Tabii ki nesne oluşturarak da kullanabiliriz. Onu da görelim. Kişi sınıfından K bir nesnesi oluşturdum. Ve daha sonra e, K bir nokta selamla fonksiyonunu çağırdım. Yani şurada nesne oluşturmadan çağırdım. Burada nesne oluşturduktan sonra çağırdım. Onu da bir görelim arkadaşlar. Hemen F dokuza basıyorum. Gördüğünüz gibi önce herkese selamlar dedi. Yani statik metodum çalıştı burada. Daha sonra biz nesne oluşturduk. K bir nesnesi burada. Sayımız bir diye constructor'ımız çalıştı nesne oluştuğu için. Daha sonra da K bir selamla diye nesne ile statik değişkene eriştik arkadaşlar. İkinci selamı da bu şekilde verdik. Bu dersimizde statik değişkenleri, statik metotları gördük arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle herkese iyi çalışmalar.